Bugün Minecraft'ta Zod'la beraber Tost Yağmur'u kurtarıyoruz. Yağmur'un söylediğine göre anılarını kurtarmamız için beynine girmemiz ve virüsü yok etmemiz gerekiyor. Tabi bunları yaparken Yağmur'un anılarını tekrar yaşamamız gerekiyor. Ne oldu lan?
Ne bakıyorsun birader?
Şşş, az bir uzaklaşır mısın? Öncelikle aramızda kim görsün be? Gözlerin yerim senin. Uzaklaşır mısın hemen? Eyvallah. Bir daha bana vurma. Bu senin sonu ver.
Bırak bana öyle bakma. Seni sonu ver. Ambugu.
Neyse şimdi Zod. Konumuz bunlar değil. Konumuz Zod. Bu çocuk. Zod şimdi bu çocuk sıkıntılar yaşıyor. <laughs> Gülme. Gülme ama. Ya önceden bir muhabbet oldu arkadaşlar. Ona gülün şakalı Carlos. <laughs> Zod şimdi bu çocuk bir sıkıntılar yaşıyor. Eamur iyi misin? Eamur iyi misin? Birlikte konuşalım bakalım.
Allah.
Beynimde olan bir virüsten dolayı hafızamdaki an... İlginç bir harekette. Bir dakika ne oluyor? Suratıma bakma. Lütfen surat.
Arkana bak Burak. Burak arkana bak.
Arkama bakayım.
Ya ben aradığım şeyi bulamıyorum ya.
Burak bir daha arkana bak. Burak bir daha arkana bak Burak.
Ya o kadar alakasız ki anladın mı? Komik olan kısmı. Kanka bu ne yani? Bunu bana bir açıklar mısın?
O da Amogus.
Nasıl?
Bak.
Allah rızası için değiştirir misin üstünü? Yemin ederim dayanamayacağım. Bugün Minecraft'ta bizi kurtarmanız gerekiyor. Patatesçi Zod, Kaşarlı Tost Yağmur ve Professional gruba, yani ben uzun süre önce köyden bak şimdi senle birbirine bakan Spider-Man yapayım bak şimdi. Hop.
Ha, lan.
<laughs>
Aa! Ne?
Yağmur. Helal olsun yalnız, yemin edeyim helal olsun.
Abi ya, kanka bir saniye dur dur.
Kur'an çarpsın helal olsun Yağmur. Yemin edeyim bak çok.
Bu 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 Emir
Geldim.
Gel bakayım yanıma.
Efendim.
Ya bu Burak Ordulu muydu, Erzurumlu muydu?
Kanka benim Allah gel.
<laughs> Geliyor. Burak nereliydi ya bu?
Giresunluyum lan ben, Giresun'u. At kafası.
<laughs> La Burak ne oldu? Adam olmuşsun sonunda sen.
Polis oldum.
İşte adam olmuşsun diyorum ya.
Hayır, gardiyan oldum, polis değil.
Ş- oğlum adaş ne iniyorsun aşağıya?
Ama bu olamamış.
Pardon, dur
Aa dur,
Şş, bir dakika bir dakika bir dakika
yanınıza geliyorum.
görecekler görecekler.
siz ne yapıyorsunuz? Sen...
Bak uçan Rıfkı var.
Tamam bu o kadar komik değil. Şu yukarıdaki, bu yukarıdaki.
Aşk. Aşkım.
Beni bırakır mısın? Lütfen Aski beni bırak.
Buradayım.
Şimdi dur. Boş boş hareketlerden kaçmam lazım. Artık.
Kika gel buraya gel. Gel.
Sadece asgari ücret fiyatında beş bin beş yüz lira.
Bak bak.
Evimiz gayet temizdir. İçeri bakabilirsin.
Bak bu içeridekileri boş ver. Bunlar eski kiracılar. Bırak çıksınlar. Çıksınlar bırak.
Tamam sıkıntı yok.
Gel neredesin?
Merhaba merhabalar. Bir saniye. Bir saniye. Ne gülüyorsun? Neden gülüyorsun?
Zot Zot ben de gelsene. Ben de gel.
Komik değilsin. Gider misin?
Zot ben de gel.
Çekilir misiniz başımdan? Harika bir ev geliyor bak. Harika diyeyim sana.
Gel gel gel.
Oy oy oy. <laughs> Kürek çek, kürek çek.
Allah'ım. Sindirebilirim, sindirebilirim. Ya Razu sen ne abi? Yarım saattir peşimde demir golemle geziyor ya.
Aa demirci varmış ya, demirci eve. Zeng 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 zeng. Tamam eğer aldım.
Gel Rıfkı gel. Gel gel Rıfkı gel oğlum gel.
Rıfkı, Rıfkı,
Rıfkı'yı çağırıyor.
Kanka adam yarım saattir Rıfkı'yı gezdiriyor biliyor musun? Yarım saat. Yani Allah. Bir de Rıfkı yazmış ya üstüne. Kanka ama şunu bırak, şunu da kapatabilir miyiz? Bir imkanımız var. Kapat abi. Bir rahat kalsınlar.
Sen niye sokak hayvanlarına zarar, zarar veriyorsun ya? Bak ne kadar şirin, bak ne yapıyor bak. Bak bak ne yapıyor bak.
Oturayım mı? Oturayım mı? Evcilleşeyim mi?
Bak bak. Oo.